Kardeş ülkemiz var ya, Azerbaycan.
Deprem felaketinin yaşandığı ilk günden itibaren yardımlarını sürdüren Azerbaycan, Kahramanmaraş'ta faaliyetlerini sürdürüyor.
Teyzeye taşıtmayın, eşlik edin.
Bu kapsamda bir dizi incelemelerde bulunmak üzere Kahraman Kent'e gelen Azerbaycan Diaspora Bakan Yardımcısı Valeh Hacıyev ve yanındaki heyete eşlik eden AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Mehmet Şahin, Kahramanmaraş'ın ihyası ve inşası için faaliyetlerini sürdürüyor.
Nasılsınız, iyi misiniz? AK Parti Milletvekili adayı Mehmet Şahin.
Bu kapsamda vekil adayı Şahin, çadırda kalan vatandaşların ihtiyaçlarını sorarak Azerbaycan Devleti'nin gönderdiği iki tır gıda kolisini vatandaşlara dağıttı.
Gel gel.
Burada açıklamalarda bulunan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Mehmet Şahin, vatandaşların ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında iki devlet tek millet çalışmalarımızı yürütüyoruz dedi.
Kardeşlerimiz yanımızda olduklarını hissettirdiler. Birkaç gün önce aradılar. Maraş'ın yanında olmak istiyoruz dediler. Zaten biliyorsunuz baştan itibaren hürmetli Prezident İlham Aliyev ilk Türkiye biliyorsunuz yardım açıklamasını yapan devlet başkanlarının başında geliyor. Bu yardımı sürekli hale getirdiler. Bugün de iki tırla iki, işte iki bin kolinin üzerinde gıda yardımında bulundular. Sağ olsunlar. Maraş'ın her zaman yanında olduklarını dile getirdiler. Bunu da fiili olarak gösterdiler. Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz Azerbaycan e, Caddesi'nde yine e, oradaki binaların yeniden inşa edilmesinde, iş yerlerinin yeniden inşa edilmesinde büyük destekler olacaklar. Kardeşlik bugünlerde belli olur. Allah onlardan razı olsun. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz zaten bize bir direktifi, depremde zarar görmüş hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmamamızı istiyor. Biz de e, mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar gece gündüz e, çadırda yaşayan veya konteyner kentlerde yaşayan depremzede, depremzede vatandaşlarımızın yanındayız. E, bunların yanında olmaya devam edeceğiz. Çünkü onlar bizden bir parça. E, sürekli bu yardımları sürekli kılacağız. E, hep birlikte e, bu depremin ortaya çıkarmış olduğu, felaketin ortaya çıkarmış olduğu sonuçlarını ortadan kaldıracağız. Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun.